Merhaba arkadaşlar, Kimyanın Alası YouTube kanalıma hoş geldiniz. kırk beş günde T Y T Kimya Kampı'nın ilk konusu kimya bilimi ve simyadan kimyaya kazanımıyla başlıyoruz. Ve beklenen an geldi. Aşağı yukarı bir buçuk yıldır video atmıyordum. E, tabii ki bunun birkaç sebebi var. E, malum yoğun tempo oluyor veya işte ekipman e, bekliyordum. E, ve yeni ekipmanlar, profesyonelliğe geçiş e, aşamasında ekipmanlar düzdüm. Ve e, yepyeni içeriklerle karşınızdayım. E, gördüğünüz üzere birkaç değişim oldu. E, bunu da hani zamanla da fark edersiniz. E, güzel içerikler hazırladım. E, gördüğünüz üzere e, aydınlatma olsun, işte mikrofon olsun e, ya da işte yazı stilleri e, veya daha çok soru istiyordunuz. E, tabii güzel yorumlar geliyordu e, YouTube kanalına veya Instagram'a. Ee, siz de hani takip etmeye devam eder. Ee, kendi sosyal medya adreslerinizde de e, bu kampı yayarsanız e, daha çok kitleye ulaşırız. Ee, dediğim gibi kampın ilk konusu simyadan kimyaya ne yapıyoruz? Hızlıca başlıyoruz. Peki ilk olarak e, simya kimya. E, tabii ki bununla başlayacağız. Bir simya kimya kıyasıyla e, giriş yapacağız ama E, tabii ki bunda simyacı, kimya kimyacı, bunlara da hani birazdan bakarız. E, alşimi, alşemist olarak da hani yer alır simya simyacı. E, biz ilk olarak şöyle bir kıyasla ne yapalım? Başlayalım. Peki simya dediğimizde nedir? Teorik temelleri yoktur. Şöyle gördüğünüz üzere e, bazı önemli olan kısımlarda siyah renk kullanarak dikkat çekmeye çalıştım. E, ve kimyada ise teorik temeller vardır. Peki simyada sınama yanılmaya dayalı çalışmalar içerir. E, kimyada ise ne olacak? Bilimsel düşünce ve yöntemler egemendir. Yani e, kimya dediğimizde kimyanın ana bilim dalları vardır. Mesela organik, anorganik, fiziko, biyokimya ve analitik kimya gibi. E, ama simyada ise e, bu daha çok deneme yanılma e, şeklinde yer alır. Tabii ki sistematik bilgi birikimi yoktur. E, ve kimyada ise ne olacak? Sistematik bilgi birikimi vardır. Yani e, akademik, akademik çalışmalar e, şeklinde söyleyebiliriz. Yani bir simya kimya kıyası ne yaptık? E, yapmış olduk. Peki devam edelim. E, simyacılar e, mesela uğraşları. Yani alşimi diye de e, zaman zaman görebilirsiniz. Peki bu simyacılar mesela e, nelerle uğraşmışlar? İlk olarak mesela değersiz madenleri altına çevirme uğraşları. E, tabii ki e, bunda başarısız oluyorlar. E, hani altına çevirmiş olsalardı malum e, bayağı uygun olurdu altın. E, şu an içe ise görüyorsunuz bayağı e, tavan yapmış durumda.
Ölümsüzlük iksiri, e, bunu da hani e, bir uğraşları var ama başarısız oluyorlar. Tüm hastalıklara iyi gelen sıvı e, ölümsüzlükle bağlantılı diyebiliriz. Burada da bir başarısızlık var ve felsefe taşı. Yani zaman zaman e, karşınıza felsefe taşı çıkabilir. Belki Harry Potter izlediyseniz oradan da hatırlayabilirsiniz. Şöyle değersiz madenleri bulma ile felsefe taşı aynı. Ölümsüzlük iksiri olarak da tabii alınabiliyor bazen. E, daha çok ilk madde ile felsefe taşını birleştirebiliyorlar. Yani gördüğünüz üzere e, tüm maddeler hep başarısızlıkla sonuçlanmış. E peki bu simyacıların başarılı olduğu bir şey yok mu? Ya da yani kimyaya katkıları neler? Şimdi ona bakalım isterseniz. E, şöyle simyadan kimyaya aktarılan araç gereç ya da işte kimyasallar diyebiliriz. E, ilk olarak H iki S O dört yani zaç yağı, şöyle zaç yağı ve ikinci olarak H N O üç, şöyle yaygın adlarını yazıyorum. E, kezzap. E tabi onun dışında sabun, şöyle mürekkep, barut, esans, koku demek. E, ve bu tür katkıları var. Ya da onun dışında yeme içme, barınma, e, buralarda kullanılan işte imbik, günümüzde damıtma, çömlek, seramik ve cam kaplar ve son olarak e, burada gördüğünüz üzere bir karışımların ayrılmasında kullanılan fiziksel yollar var. Tabii ki bunları çoğaltabiliriz. İşte damıtma, kristallendirme, süzme, özütleme, şöyle e, ekstraksiyon diye de geçer mesela. E, malum karışımların ayrılması daha önce görülmüştü. Ekstraksiyon olarak da karşınıza e, gelebilir. Yani bunları çoğaltabiliriz. on on beş tane yöntem vardı. Yani fiziksel yollar olarak aklınızda kalsın. Peki e, tam gaz devam ediyoruz. E, biraz da isterseniz belli başlı simyacılara bakalım. E, tabii ki bunları çoğaltabiliriz. Daha çok yaşadıkları yüzyıl olarak hani bunları benimseyebiliriz. Mesela ilk olarak Empedokles şöyle. E, mesela burada dört element kavramından bahsediyor. Aristo olarak bilinir ama Aristo'da e, özellikler eklenmiştir. Mesela işte maddenin diyor ateş, toprak, su ve hava olmak üzere dört elementten oluştuğunu hani belirtmiştir. E, ve Empedokles de ilk simyacı olarak şöyle başladık. Peki Demokritos, şöyle Demokritos, bu da maddelerin atomlardan oluştuğunu hani belirtmiştir. E, Aristo, Aristo'ya değineceğiz. Daha önce üniversitede çıkmıştı bir üç yıl öncesi kadar. Bu da dört elementten oluştuğunu hani destekliyor. Ama bunlara ne yapıyor? Sıcak, ıslak, soğuk ve kuru olmak üzere dört özellik de ekliyor. Yani dört element kavramı Aristo'da da var ama e, bu e, özellikler ekliyor. Peki devam edelim. Biraz da İslam bilginlerine geçelim. Cabir bin Hayyan. E, bu da damıtma işlemini kolaylaştırmak için imbik e, adı verilen aleti tasarlamıştır. E, aynı zamanda e, kral suyunu da keşfetmiştir. Zaman zaman sorularda karşınıza gelir.
E, o yüzden hani dikkat edin. E, bir İslam bilgini e, Ebu Bekir Errazi, hani diğeriyle devam edelim. Burada biraz genel bir ifade kullanıyorum. İlaçların insan vücudunda kimyasal reaksiyon vererek hastalıkları iyileştirdiğini hani düşünmüştür. E, sağlık alanında hani e, bir şeyler var. Şöyle uğraşlar. Son olarak da İbn Sina kimya ilmini tıbbın hizmetine sokmuştur. E, ve e, bunlar hep yaşadıkları dönemle alakalı biraz. İslam bilginleri şu üç tanesi. Yani genel olarak simyacılardan önemli olanları ne yaptım? E, belirtmiş oldum. Peki devam edelim. Şimdi bu Aristo önemli demiştik. E, Aristo'ya göre element yorumuna bir şöyle detaylı. Gördüğünüz üzere de bir boşluk bıraktım. Burada bir şekil üzerinden gideceğiz. E, ilk ama bir şöyle bakalım. Hani Aristo e, element yorumunda neyi amaçlamış? E, tabii ki e, işte dört elemente belli özellikler eklemiş. Bunlar işte sıcak, soğuk, ıslak ve kuru olmak üzere dört özelliği var. E, tabii ki bunlar işte e, böyle varsayım, hani düşünceye dayalı. Bak burada da belirtmişim. İşte hava, su, toprak ve ateşi element olarak tanımlamış. Fakat e, tabii ki bu yanlış olan görüşü tamamen neye dayalıdır? Düşünceye dayalı ve hiçbir denel gerçeklik temeli oturmuyordu. Yani e, Aristo'ya göre element e, ateş, toprak, su ve havadı ve bu tabii ki düşünceye dayalıydı. Peki şekle gelirsek, hani şekle e, bir bakalım isterseniz. E, şöyle kırmızıyı kullanabiliriz. Biraz dikkat çekmesi açısından. E, ilk olarak e, şöyle bir şeklimiz var. E, kabaca çizeceğim hani. E, ateş, toprak, su ve hava elementlerini ilk olarak şöyle yazacağım. Sonra özellikleri ekleyeceğim. Şöyle e, bu da bir soru kalıbıdır. E, karşınıza hani zaman zaman çıkar. E, ve hızlı bir şekilde çiziyorum ve sonrasında e, elementleri ve özelliklerini de ne yapacağız arkadaşlar? Ekleyeceğiz. Peki şöyle isterseniz başlayalım. Mesela ilk olarak ateş, sonrasında toprak ve üçüncü olarak su e, ve e, Gora'da tahta diyordu. Bu hava olacak, tamam mı? Aklınızda olsun, bazen ters köşe yaparlar. E, ateş, toprak, su, hava. Peki özellikler nelerdi? İsterseniz özellikleri de e, şöyle ekleyelim. E, ne demiştik? E, sıcak, bak sıcak. Sonrasında ıslak, şöyle ıslak, e, soğuk ve kuru olmak üzere ne olacak? Şöyle dört özelliğimiz bulunmaktadır. Şimdi dikkat edin bakalım. E, mesela e, bu özelliklere baktığımda bir karşılıklı şöyle bir zıt. Mesela zıt özellik diyebilir miyiz? Sıcak, soğuk, kuru ve ıslak şeklinde. Yani karşınıza zaman zaman sorularda şöyle çıkabilir. E, sana mesela X, Y, Z E, sembolü verir. İşte şu ateş olanı boş bırakır X der. Ne bileyim soğuk olanı boş bırakır Y der. İşte havayı boş bırakır Z der. İşte bunları hani eşleştirin veya doldurun der boşlukları. İşte he, hemen sen e, şu zıt olanı mesela burada sıcak varsa soğuk, işte ya da kuru varsa ıslak. Hani buradan en azından birkaç şık e, elersin. E, sonra hani diğer elementlerden de ne yapabilirsin? Tespit edebilirsin. Şimdi burada e, önceki yıllarda anlatırdık. E, yeni müfredatta hani yer almıyor ama ben isterseniz e, şöyle e, bu ateş dediğimiz işte yanıcı, hava, gaz, toprak, katı, su, sıvı. Onları da isterseniz belirteyim. Şöyle ateş dediğimiz yanıcı, işte hava dediğimiz şöyle gaz, su dediğimiz sıvı, toprak dediğimiz katı. Sana mesela e, bir tane bileşik verebilir ya da bir madde verebilir. Sen onun işte gaz mı, ne bileyim katı, sıvı ya da yanıcı olduğunu bulursun. Ona göre o elementin özelliklerini içerir. Mesela karbondioksit gaz. E, gaz hangisi? Hava. E, havanın e, sağı ve solu ya da yukarı aşağı diyebiliriz. Sıcak, ıslak. E ne oldu? Bak sıcak ve ıslak özelliklerini barındırdı. O zaman şöyle yapalım. E, biz şu elementlerin hani hangi özellikleri içerdiğine bakalım. Bak sağına ve soluna bak. Mesela sağında sıcak var. Solunda ne var? Kuru var. O zaman şöyle diyebilir miyim ben? Ateş elementi dediğimizde hangi özelliklere sahipmiş? Kuru ve şöyle sıcak özelliklere sahipmiş. Peki devam edelim vakit kaybetmeden. Hemen toprak diyelim. Şimdi burada da e, kuru ve ne olacak? Şöyle soğuk. Mesela toprak elementiyle ilgili de e, neler diyebilirmişiz? E, kuru ve şöyle kuru ve e, soğuk özelliklere şöyle sahip diyebiliriz. Yani gördüğünüz üzere hangi element hangi özelliğe sahip bunları rahatlıkla bulabiliyoruz. Peki su elementiyle devam ediyoruz. Islak ve şöyle e, soğuk. Hemen su elementine geldik. Şöyle ıslak ve e, soğuk özellikleri dedik ve son olarak son olarak e, hava elementi diyoruz ve hava elementi de e, ne olacak? Şöyle sıcak ve e, ıslak şeklinde, sıcak ve ıslak şeklinde özelliklere e, sahip olacak. Yani dediğim gibi bir soru kalıbı. E, daha önce birkaç yıl önce e, bunu üniversite sınavı T Y T'de e, sormuşlardı. E, aklınızda olsun. E, herhangi bir zorluğu yok. E, bir soru kalıbı olarak da şöyle detaylı değinmek istedim. Peki şimdi e, artık yavaş yavaş ne yapıyoruz? E, simyayı noktalıyoruz. Yani simyadan kimyaya geçiş dönemine şöyle ilerliyoruz. Peki bu simya dönemi hani kimlerle sonlanıyor? Hani hangi bilim insanlarıyla? Biraz bunlara bakalım.
E, şöyle ilk olarak Lavoisier ile biz başlayacağız. Anthony Lavoisier. E, bununla devam edeceğiz. E, peki Lavoisier dediğimizde hani ne gibi e, bir katkısı var? Yani simyayı nasıl e, sonlandırıyor? Biraz buna bakalım. E, yanma olaylarıyla ilgili mesela burada kütlenin korunumu gelsin aklınıza, Lavoisier'le eşleştirme. Yani yanan maddelerle oluşan maddelerin kütlelerinin eşit olduğunu deneysel olarak ispatladı. Tabi bu da yanma olayında ateş ruhunun olmadığı ortaya koydu. Ee, daha öncelerde flojiston çağı falan hani belki zaman zaman geçmiştir. Yani Lavoisier'le e, bir kütlenin korunumu, bir e, bilim e, şöyle akla gelebilir. Peki Joseph Priestley belki çok duymamış olabilirsiniz. Bu da oksijen elementini keşfederek yanma olaylarını e, şöyle açıklamıştır. Robert Boyle önemlidir. Robert Boyle de bir element tanımı yapmıştır. Mesela Aristo'nun element tanımı vardı. Onu ne yapıyor mesela? Sonlandırıyor. Ve diyor ki işte bilinen hiçbir yöntemle, bak önemli, bilinen hiçbir yöntemle kendinden daha basit maddelere ayrıştırılamayan saf maddedir şeklinde bir tanımı var. E tabi bu tanımla ne oluyor? Dört element kavramını ortadan kaldırıyor. E tabi bu e, daha çok böyle atom modellerinde olur. Hatırlarsınız, bir sonraki bir öncekinin tezini çürütür. Yani bu bilim dünyasında oluyor. İşte ileride bir e, modern element tanımı dediğimizde işte aynı e, izotop atomlar mesela aynı proton sayısına sahip atomlar topluluğu gelecek. Yani o da bunu çürütecek. E, bu bu şekilde böyle bilim ilerlemekte. Ama şu an için ne oldu? Bir Aristo'nun element tanımını e, bitirmiş oldu. Peki son olarak John Dalton. E, bu da ne olacak? Atom modelleri malum, hatırlarsınız ilk atom modeli. Atomla ilgili e, ilk modeli ortaya koyuyor ve kimya bilimine katkı sağlamış oluyor. Peki e, gördüğünüz üzere ilk kısmı bitirdik. Böyle e, çok sıkmadan on beş yirmi dakika aralığında videolar yayınlamaya çalışacağım. E, dediğimiz gibi e, bu T Y T Kimya Kampı ne kadar çok yayarsak o kadar faydalı olacağını düşünüyorum. E, bol bol sosyal medyada bunları paylaşırsak e, iyi olur. E, aşağıda linke tıklayarak P D F seçeneği de sunacağım. E, ve böylelikle hani daha rahat e, takip edebilirsiniz. Bir diğer videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. İyi günler.